Yani şimdi özellikle Suriye özelinde epeydir bir Amerika'nın politikasızlığı, kafa karışıklığı falan devam ediyor.
Evet.
Obama yönetimi biliyorsunuz Kobani krizi sırasında PYD ile taktiksel bir ilişkiye girmişti.
Evet. Evet.
Taktiksel olduğu, geçici olduğu söylenen bir ilişkiye girmişti. Ama bu devam eden 3 yılı aşkın 3,5 yıllık bir süre içerisinde aslında stratejik yöne ağır basan bir ilişkiye dönüştü ve en son yapılan açıklamayla bunun en az 2 yıl daha devam edeceği, eğitim verilerek 30 bine kadar çıkabilecek bir sınır güvenlik gücünün oluşturulacağı söyleniyor.
Evet.
Şimdi Trump'ın aldığı Obama'nın mirasının Trump döneminde yeniden şekillenmediğini, yeni bir Suriye politikası oluşturmadığını ve oluşturulamadığını, büyük oranda da sahanın Pentagon'a bırakıldığı bu konudaki kararların onu görüyoruz.
Evet.
IŞİD'in yok edilmesi sonrası IŞİD'in çıkarıldığı bölgede de istikrar sağlanması adına böyle bir güç oluşturacaklarını söylüyorlar.
Evet.
Burada Trump yönetiminin siyasi bir ağırlık koyamadığını ve bir Suriye politikası oluşturmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Amerikan yönetimi Obama ile birlikte İran'ı tekrar sisteme dahil edip İran'la bir açılım peşindeydi. Bu mümkün olmadı. Trump bunun tersini yapıyor. Bu anlamda İran bir odaklarında şu an İran'a ne yapmak gerektiğini, ne yapacaklarını ama bu Suriye'deki meselenin büyük oranda Pentagon'a bırakıldığı ve siyasi bir yaklaşımdan yoksun olduğunu, bir Suriye politikası oluşturulamadığını görüyoruz.
Bir dakika, tam burada devreye girmek istiyorum. Eğer bu zeminde gidiyorsa Sayın Üstün, yani Pentagon'a devredilmiş bir politikasızlıkta gidiyorsa o zaman Amerika Birleşik Devletleri yarın sabah tam ters bir politikaya da dönebilir mi? Çünkü politikasızlık varsa o zaman hızlı dönüşler de yaşayabiliriz.
Elbette yani bu yönetim, Beyaz Saray yönetimi bu konuda ağırlığını koyabilirse ama az önce sizin programınızda da konuşulduğu gibi Sayın Nurşin Hoca'nın belirttiği gibi ciddi bir siyasi kriz de var burada.
Evet. Evet.
Rusya soruşturması ve diğer meseleler Trump yönetiminin Trump özelinde yaşanan, gün aşırı yaşanan siyasi krizler var.
Evet.
Bu noktada toparlayıp dört başı mamur bir Orta Doğu politikası ve bunun parçası olarak bir Suriye politikası oluşturmakta oldukça zorlanıyorlar.
Evet.
Bir de üstüne Trump'ın uluslararası ittifakları yok sayan, bunların aleyhinde konuşan, işte NATO'yu eleştiren vesaire.
Evet. Evet. Ki burada konuştuk onu.
Bu anlamda bir Evet, biraz hem kafa karışıklığı hem de buradaki iç siyasi krizlerin, siyasi problemlerin dış politikaya yansıması var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bunun içerisinden çıkması kolay olmaz ama dediğiniz gibi yani Trump yönetimi yarın ağırlığını koyup bundan sonra bu politikamızı tamamen değiştireceğiz, Suriye'de farklı bir yöne evrileceğiz derse teoride bu mümkün ama pratikte önümüzdeki dönemde bunu göreceğimizi pek zannetmiyorum.
Mümkün değil.